Bir süper çıkmıştır, bir star çıkmıştır, bir lider çıkmıştır, Ağrı'da çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır, bir star çıkmıştır, bir kral çıkmıştır, Ağrı'da çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır, bir star çıkmıştır, bir lider çıkmıştır, Türkiye'de çıkmıştır. Bir süper çıkmıştır, bir star çıkmıştır, bir kral çıkmıştır, Türkiye'de çıkmıştır. Belliymiş süpermiş, belliymiş starmış, belliymiş lidermiş, liderin lideriymiş, belliymiş süpermiş, belliymiş starmış, belliymiş kralmış, kralın kralıymış, belliymiş süpermiş, belliymiş starmış, belliymiş lidermiş, liderin lideriymiş, belliymiş süpermiş, belliymiş starmış, belliymiş kralmış, kralın kralıymış.